Üçüncü noktamız, aynı biz ikra kavramından gideceğiz. Oku emri de bir terminal kavram. Kur'an-ı Kerim'de çok sayıda terminal kavram var. Yani içerisinde çok fazla manaya gelen, içeriğin olduğu, anlam yükünün olduğu kavramlar var. Ben bunlara terminal kavramlar diyorum. Örneğin şimdi ikra dediğinizde klasik anlamda bunun meal edilmesi oku şeklinde oluyor. Fakat ikranın bir derin anlamı var. O da çağır demek. He. Şimdi okunun üzerinde çağır hükmü de gerçekleşiyorsa ve geçiyorsa o zaman şimdi okumayı gerçekleştiriyoruz ama çağır dediğimizde neyi çağıracağız? Kimi çağıracağız? Bu çağırma nice bir çağırmadır dediğimizde hemen şunu söylemek istiyoruz. Bir, Arapçanın zaten Kur'an'ın, Kur'anca'nın ki Arapça ve Kur'anca birbirinden farklı şeylerdir. E, temel olarak Kur'an'ın e, indirilmesinde, tebliğ edilmesinde kullanılmasının ana nedeni Arapçanın zenginliğidir. İçerik zenginliği, kavramların terminal kavram olma özelliğinin çok yoğun bir şekilde olmasıdır. Yani siz bir terminal kavramı yedi farklı şekilde kullanabilecekseniz o zaman e, deyim yerindeyse yedi tane farklı Kur'an yazıyormuşsunuz. yedi farklı dereceden Kur'an gerçekleştiriyormuşsunuz demektir. Dolayısıyla bu avantaj da kullanılacak. Şimdi biz bunu şunu söyleyeceğiz. İnsan tek boyutlu, lineer bir varlık değil. İnsan hem bir maddi tarafı olan hem de bir ruhsal boyutu olan bir varlık. Dolayısıyla şimdi biz burada e, çağır dediğimizde bir insan neyi çağırabilir? Ya da bir e, peygamber ki o da bir e, nebi, aynı zamanda da bir beşer, e, Allah'ın kulu, elçisi olmanın yanı sıra, Resul ve Nebi olmasının yanı sıra aynı zamanda bir beşer. Dolayısıyla buradaki çağırma nasıl bir çağırma olabilir? Bunu da anlamak zorundayız. Yani e, biz e, terminal kavramların içerisine girmek zorundayız. Bu terminal kavram hangi bağlamda, ne şekilde Kur'an'la bütünleştirilmeli, hangi ayet ve surelerle bağlantısı kurulmalı, bunun da net olarak belirlenmesi lazım. Çağır dediğimizde şimdi insanın bir beşeri bedensel tarafı var. Orada da e, şu söylenebilir. Hazreti Yusuf'un konumu ve Hazreti Yusuf suresinde bize bildirilen e, hükümler ölçüsünde şöyle söyleyebiliriz. İnsanın rüyalarla iç dünyasından serbest çağrışımla, hatta çağrışım bile olmadan bilinci, korteksi tamamen kapalı iken uyku düzeyinde e, getirilen şeyler Bir çağırma mıdır? Ki çağırmadır. Biz Yusuf suresinden bunu biliyoruz. Dolayısıyla işte çağırmanın bir boyutu bizim maddi e, yönümüzle ilgili. Yani biz e, kodlarımızda D N A'larımız, bir de R N A'larımız var. D N A'larımız maddi yanımızın ne şekilde olacağını düzenleyen, bunları dizayn eden yapımız, kodlarımız. Bir de R N A yapımız var. R N A'mız da kültürel kodlarla gelen, atalarımızdan, ta üst soylarımızdan bize bilgi olarak yüklenen yanımız. Bu e, Nobel ödülüyle belgelenen bir şeydir. R N A parçacıklarının aynı şu andaki bizim elimizdeki disketler, mikroçipler gibi bilgileri taşıdığını ve bunu biz ancak rüyalar yoluyla çağırarak e, bilinç düzeyine çıkarabildiğimizi biliyoruz. Demek ki buradaki çağır, ikra'daki okumanın yanı sıra e, emredilen çağır bir R N A çağırımı demek. Aynı zamanda insanın bu beşer, yani D N A ve R N A boyutunun dışında bir de üst boyutla, yani bilinç varlık olarak bir yanı var. O da şu, e, bilinç varlık olarak dediğimizde insanın ışık hızının üzerinde tek bir yetisi var. Işık üzeri, hızını geçen tek bir yetisi var. O da düşüncelerimiz. Düşüncelerimiz bizim kuantum evrenle ya da üst boyutla ya da olasılık dünyasıyla bağlantı kurduğumuz yer. Dolayısıyla biz kuantum evrenden düşüncelerimizle söz boyutuna, yani ses boyutuna, yani olasılık dünyasından düzenlenmiş bir frekans boyutuna çekme yapıyoruz. Bu da bir çağırma. Demek ki çağır dediğimizde belki Hazreti Peygamber'e diyor ki sana üst boyuttan vahiy indireceğim. Sen bunları Allah'ın adıyla Bismillahirrahmanirrahim'le başlayan bir sistemle sana verilen vahiy çağır diyor. Biz şu anda bütün düşünme eylemlerimizde zaten yapmış olduğumuz şey olasılık dünyasından, kuantum evreninden sözcüklerle, sözlerle maddi dünyada bir yaratma gerçekleştiriyoruz. Söz bir varoluştur. Günümüzdeki şu anda içinde yaşadığımız görüntü evreninden daha önce var olmuş bir e, evren boyutudur. Dolayısıyla çağırda biz ses yaratmalarıyla kuantum evrenden düzenlenmiş, dizayn edilmiş, bilinçli yaratma gerçekleştiriliyoruz. Dolayısıyla buradaki çağrının bir mantığı üst boyutla bilinç varlık olarak yapılan bir çağırma, bir diğeri de alt bedenimizde üst soylardan, atalarımızdan gelen R N A'lardaki bilgi yükünün, ki bura bir hazinedir, bunun çağrılması şeklinde okuyabiliriz. Burayı da Dikkatinizi üçüncü nokta olarak sunmak.